Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Yılmaz ve şimdi sizlerle birlikte Resident Evil yedinin demosuna bakacağız. Demo daha önce konsollara çıkış yapmıştı ama P C üzerinden bugün ilk defa çıkışını yapıyor, gerçekleştiriyor. Sizler de eğer, e, bu videoyu izledikten sonra ilginizi çekerse ve tekrar oynamak istiyorsanız indirip bugünden itibaren oynayabilirsiniz. Şimdi <clears throat> Resident Evil yedi Biohazard isminde. İlk defa bir Resident Evil oyununda hem Resident Evil ismi hem de Biohazard ismi geçiyor. Ve aynı zamanda ilk defa bir Resident Evil oyunu first person kamera açısıyla oynanıyor. Ee, korku türüne yeni bir soluk getireceklerini söylüyorlar. Bakalım şimdi oyuna sizlerle birlikte neler gerçekleştirmişler. <clears throat> Oyunun açılışını oynayacağız demosuyla birlikte. Ve daha önce E üçte, E üç iki bin on altıda duyurul-, duyurulmuştu Sony'nin konferansında. Oradaki mutfak sahnesinde olacağız. Oyunda çok brutal ve vahşi sahneler var. Ben de kulaklığımı takayım bu arada. Evet, nerede olduğumuzu bilmiyoruz sanıyorum ki şu anda. Ama pek de hoş bir yerde değiliz tabii ki. İlk izlediğimizde bu oyun Resident Evil değil ya, nasıl bir oyun falan diye düşünmüştük ama şu an bir kamera kaydı izliyoruz gibi bir zaman aynı zamanda ama karakterin gözlerinden de görüyoruz. Tamamen yepyeni karakterler var bu arada. Ethan isminde bir karakteri kontrol edeceğiz. Tabii şu an izlediklerimiz kim? Hiçbir fikrim yok. Ulan öyle kesilir mi? Bana saplayacaksın bıçağı. Oradan kaysa benim bağırsaklara girecek direkt ya. Ne oluyor lan? O kadar gürültü çıkartırsan. Evet, demonun giriş sahnesi buydu herhalde. Hmm. Evet, başlangıç saati. Bir kendimize gelsek. Evden çık. Çok basit ya. <laughs> Görevimiz çok basit. Evden çık. Düz. Sade. Yalnız kaplamalar falan iyiymiş ya. Akıyor resmen. Hmm. Evet, şu gördüğünüz Baker ailesi. Bu evin sahibiymiş. Ama, ee, evde bulunmadıkları düşünülüyordu galiba. Terk edilmiş gibi bir ev. Hiç video kasetin yok diyor. Güzel.
Bu ne? Çalalım. O ne ya? Ya bu nasıl bir mantıktır arkadaş ya? Niye çalmama izin vermediniz? Ay nasıl bir güç onu kapattırdı? Oğlum Resident Evil dediğin şey zombilerdir ya. Ne oluyor? Şu tahta evlerden nefret ediyorum ya. Sırf bu yüzden var ya. Evin içinde birisi hareket ediyorsa direkt gerilim ya. Aç bakayım. Yarım açıyorsun. Bu oyun PlayStation dörtte aynı zamanda V R destekli olarak geliyor. Yani PlayStation V R kaskınızla birlikte daha psikopatça oynayabilirsiniz. Bu kapı resmen içeriye gelme diyor şu anda. Ne o? Bakteri mi yapmış onlar? Leş gibi. Bir varil petrol mü döktünüz? Ne yaptınız? Bu nedir ya? Ne oluyor lan? Ama kaplamalar falan çok iyi. Çok kısıtlı kapalı bir mekanda oynadığımız için herhalde adamlar abanmışlar. Yalnız karakter sadece biraz hantal. Yani first person oyunu için <coughs> korku oyunu için değil. Korku oyunları genelde bu şekilde oluyor ama first person oyunu için biraz yavaşlık hissediyorum. Ah. O ne lan? Sahte parmak. İyiymiş. O bunları açınca yalnız içindekiler de hareket ediyor. İlk seferde etti en azından. Ha işte bu, bu mutfak o mutfak. İzleyenler varsa hatırlayacaktır. İğrenç bir mutfak yani hijyen açısından. Yemin ediyorum buraya Uğur Dündar gelse bakalım ne varmış. Ey! Ey! Kokusunu hayal edebildim ya şu anda. Burada yeni bir yaşam türü şey yapmış, ortaya çıkmış ya. Buna bakmak istemiyorum ama o ne? Oo. Karga. Biraz fazla pişmiş ama. Yalnız gündüz olması ilginçmiş ya. Böyle bir rahat hissettiriyor gündüz olması. İyi, en azından tedirgin edecek seslerden birini azalttık. Şunu mu açıyorduk ya? Evet, bunu açıyordu karakter ya. Ya içinde ne var acaba? Kafa çıkmasın. Ay gel. Güzel dokunuşlar.
Buralarda hmm, bunda kilit var diyor. Bunda hiçbir şey yok. Bunu açamıyoruz zaten. Ya şu Capcom oyunları falan hep böyle oluyor ya. Hani etkileşime gireceğin şeyleri çok kısıtlı tutuyorlar. Halbuki bir sürü yer var. Adam beş tane çekmece koymuş. Bir tanesiyle etkileşime girebiliyoruz. Bu ne? Kitli. Oğlum bura bildiğim P T yalnız ha. Silent Hill demosunu hatırlıyorsunuz. Silent Hills daha doğrusu. Ne var acaba? Öf. Öf. Ulan bir de buzdolabı fena demiştik. Bu ne lan? Oo, burnumun direği kırıldı. Öyle hissettim yani şu anda. Ey, ne lan bu? At mı? Dana mı? Bu ne? Yalnız kusursuz kesmiş ya. Yapan kişinin gerçekten işinde ehli yani. Böyle düz kesemezsin bunu ya. Tam ortadan. Nasıl kesmişsiniz lan bunu? Dur bakayım. Kurt mu onlar? Tabii bu kadar sinek olunca. Yalnız bunun tamamen kurtla dolu olması lazım ya. Böyle larva larva olması lazım her tarafın. Aha bunu alalım. Bu lazım olur. Ne oluyor lan? Allah mutasyona uğramış oyuncak bebek. Çekil. Hadi çıkalım. Demo burada bitiyormuş falan böyle. Çıkıp kurtuluyormuşuz. Ofis hayatımıza geri dönüyormuşuz falan böyle. Olsa şaşardım. Sürpriz olurdu. Koşuyor mu? Koşuyoruz. İyi. Ha, az önce bir şey aldık. Bunu açalım o zaman değil mi? Yalnız P C'ye de bu kadar portladığınızı belli etmeyin ya. Bu butonlar nedir arkadaş? Capcom hep bunu yapıyorsun ha. Vallahi yapıyorsun hep. Bir de gerçi optimizasyon konusunda falan bayağı uğraşmışlar ama arayüzleri biraz gözden kaçırmışlar. Aa, kaset. Derelict House. Alalım. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. O zaman ne yapıyoruz? Geri mi dönüyoruz şimdi? Herhalde geri dönüyoruz. Oğlum ne oluyor lan? Bir durun ya. Sakin. Bir se- bir sesler mesler bir şeyler geliyor sanki ya. Evet, açamadığımız çekmecelerden biri daha. Bariz P T lan bu. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum, o ses ne lan? Köpek mi hırladı? Yukarıda voodoo bebekleri mi var? Ne oldu? Neyin fantazisi lan bunlar? Oğlum, zombi dışında her türlü korku elementi var şu an oyun içerisinde ya. Hani lan deneyler Resident Evil ölümcül deneysin sen ya. Ölümcül kısmını başka şeylerle birleştirmişsiniz ama. Çekmeceyi açmış mıydık biz? Aynada kendimizi göremediğimiz bir başka oyun daha. Şimdi buradan geldik. O tarafa gideceğiz değil mi? O tarafa gitmek istemiyorum ben. İlk başta dedim mi? Ne, ne oluyor lan? Oğlum bu kadar çok ses var mıydı televizyondan gelen? Bu ne? Bir tane fuse eksik. Fuse dediği de şey ya. Sigorta. Sigortalarımı attırmışlar. Kaseti takalım bakalım. İğrenç bir şeyler çıkacak ama kesin. V H S biraz eski nesil değil mi ya? Derelict House bir Haziran. Terk edilmiş ev diyor.
Boo.
Bu mu?
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
Bir dakika. Bunun altyazısı var mı? Ona bir bakalım. Hmm, language subtitles varmış. Türkçe desteği yok şu an için. En azından Steam'de öyle yazıyor. Ama İngilizce altyazılarla oynayabilirsin.
Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
Aa, biz kontrol ediyoruz.
This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change.
Bizi beğenmediler galiba.
New plan.
Ben de seni beğenmedim.
We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do.
Hislerimiz karşılıklı.
Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
Ecstatic.
Böyle terk edilmiş evlere gelip gelip salak salak program çeken aptal bir grubuz herhalde. Yani neyse, yeterince iyi açıkladım bence. Ben gireyim mi önden? Önden ben gireyim ya lütfen. Açılmıyor.
Are we rolling?
Evet, kayıttayız.
All right, let's go.
Haydi.
Get out of the way.
Dur lan.
It's locked.
Ben evden niye bu şekilde kaçamadım az önce? Ben de böyle kaçabilirim bence.
After you.
Madem kilitli kapıları tekmeyle açabiliyoruz.
So, why are we in hell this time?
Zaten dandik çürümüş bir ev ya.
Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Fuck.
Tamam, aynı evdeyiz. Biz, biz, biz miyiz acaba?
I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
Yani şu an kendi çektiğimiz görüntüyü mü izliyoruz?
What's that?
Nothing.
Hadi oğlum, çok yavaşsınız ya.
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
Evet, aile kaybolmuş ortalıktan.
How long did you say this place has been abandoned?
Evde terk edilmiş.
Three years.
üç seneden beri. Leş gibi kokuyor değil mi?
Clancy, get a shot of this.
Evet. Arka tarafta at var çünkü kesilmiş.
This will make a great cutaway.
Gerçi bizim geldiğimiz yer oluyor orası lan.
So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Aa, o zaman bu aynı zaman değil.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
Ha, Baker ailesi.
They were quiet, not backward.
Şurada fotosu vardı.
A lot of bad rumors about their son, Lucas.
Nerede?
Bad seed, apparently.
Fotoyu göremiyorum ama.
Ah, shit!
Ne oluyor lan?
I know I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shot.
Niye gidemiyorum lan?
Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre?
Kaldım lan böyle.
Andre!
Andre şu tarafa gitti de ben peşinden gidemiyorum ya.
Andre!
Salak gibi takıldım şuraya.
Clancy, you see where Andre went?
Ha, şimdi gidiyoruz. Ya bırak ya Allah aşkına Capcom. Andre'yi kaybedeceğim diye çakal çakal beni engelledin ya az önce. Ay, aynı dolap ya. Hiç gelişme yok. Kapat. Kapat da bozulmasınlar. Bakteriler. Ne oldu hacı? Andre'yi bulabildin mi? Andre G G ya bence. Bence gidelim.
Where is he?
Ne bağırıyorsun?
Unfucking believable.
Bence de.
This is the last time I work with that guy.
Bence de.
I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Üst katta bir şeyler var. Tamam, bence de. Bana uyar. Beraber takılalım. Yani bir şey olacaksa gözümün önünde sana olsun. Bana olmayacak muhtemelen. Ben hayattayım çünkü. Şu odada. Ben oradaydım. Ne oluyor lan?
What the fuck was that? Did you hear that?
Bir girip bak bakayım.
Andre?
Bağır bağır.
Where the fuck is he?
Andre bir şey olmuş olamaz ya. Adam bağırmadı bile yani.
Andre, where are you, man?
Arkayı kollayayım da arkadan dalmasınlar lan. Aa, bu kapı o zamanlar eskimemiş. Yeniymiş lan o zamanlar. Kilitli. Süper. Ne oldu lan? Adam da mı kayboldu? Ha. Üşüdün mü hacı? Şömine mi yakacaksın? Ne yapacaksın?
What the hell?
Ne o? O ne lan? Ne oluyor lan?
You gotta be fucking kidding me.
Oo, hakikaten ya.
All right, new deal. We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Aa, V H S player yok.
Süper zeki bir şey yapıyoruz şu anda ya. Biliyorsun değil mi? Oo, tutorial. Ne yapıyoruz şimdi hacı? Evet, yani zaten her zaman böyle gizemli bir evin birisi kaybolduktan sonra daha da derinlerine gitmek çok akıllıca bir yoldur.
You first.
Ben mi?
Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, uh, you first.
Sebep? Sen sunucusun oğlum. Sen ineceksin, ben de seni çekeceğim lan. Çekil. Çekil. Oğlum, aşağı bakamıyor muyuz lan? Nasıl bir... Yukarı. Gözüme tutmazsan. Ne kadar iğrenç bir merdiven mekaniği ya. Aşağı şu an nereye indiğimle ilgili hiçbir fikrim yok.
What do you see?
Dünyanın merkezine iniyor olabilirim yani.
What is it?
O ne? Tamam, bir şey yok ya. Temiz. Geliyor mu? Ha! <laughs> O ne ya? Andre çiş mi yapıyorsun evladım? Oğlum herif kıpırdamıyor lan. Halüsinasyon mu görüyorum? Ne yapıyorum? Yo. Andre Andre buradaymış. Andre sağlam ya. Gidelim mi artık? Hayır, dur. Çıkmak istiyorum. Çıkarsak da bir şey olmayacak ki, biliyorum işte. Evden de kaçamayacağız yani. Bunu yapmak zorundayız gençler. Andre ne yapıyor şu an, onu çözmemiz gerekiyor. Yani ön tarafında görmek istemeyeceğimiz bir şeyler var ama şuradan yandan yandan kaçsak mı acaba? Yandan yandan. Andre'ye bak! Andre kendisi baktı otomatikman. Oo! Bağırma lan, niye bağırıyorsun ya? Aa, süper açı. Daha kötü, daha iğrenç bir açı olamazdı. Birisi geldi yalnız oradan ya. Ev sahipleri geldi. Sahibi geldi, kaç. Ha. Biz video izliyorduk değil mi? Pardon ya. Ha, video kasette bu var. Tamam, süpermiş ya. Şu an o evdeyiz yani. <laughs> Onların gerçekleştiği evdeyiz. Süper. O zaman. Kendimi çok iyi hissettirdi yani. Açıldı mı lan? Oo, yeni bir alan açtık. Burası da gidiyormuş böyle ya. Oğlum hakikaten hakikaten P T gibiymiş. Bu ne? Aç bakayım. Ay. Mermi mi? Oo. En azından kendimizi savunabileceğimiz bir şeyler var. De çok fena birisi kabız. Çok, birisi öyle böyle değil. Acayip kabız olmuş ya. İçini boşaltmış. Çıkartırken. Bu ne?
Ha, bir şeylerle döndüreceğiz herhalde onu da. Burada ne var ya? Hmm. Yani adam öldürmede adamlar sanat yapmışlar ya. Acaba neyi anlam ifade ediyor ters bisikletle? Bir dakika lan, sesler geldi. Başka bir şey açabiliyor muyuz? Yok. Böyle melekli falan. Bir burada deneysel bir şeyler yapılmış. Yine bir ayna yok. Zaten olsa da bir şey bir işe yaramıyor. <clears throat> Tamam, bu oda okey. Başka? Evet, yine tek çekmece. Boş not defteri. Süpermiş. Aldık yalnız ha. Ne yapacaksak. Yine mermi. Silah ver, silah. Silah ver de bu ağır oynanışla nasıl kullanacağız bilmiyorum. Yalnız direkt çekmeceye gidiyor olmam da. O ne lan? Tabii ki kitle oğlum. Yani amacı o. Bu nasıl bir dış, dışarısı ya? Bir açıklayabilir misiniz bu dışarısını bana? Bu bembeyaz nedir ya? Floresan mı çaktınız arkadan? Tamam, uzaktan böyle beyaz gözükür de yaklaştığın zaman da dışarısı gözükür yani. Neyse. Nereden geldik? Buradan. Açıl bakayım. E, or- oraya da gittik. Bir tek burası kaldı. Bu da bizim oda. O zaman Andre'yi bulduğumuz yere ineceğiz. Başka ne yapacağız? İğrenç iğrenç kendi, kendi ayak seslerimi duyuyorum ya. Andre'yi şuradan bir şey çekiyoruz herhalde. Ey maşallah teknoloji. Bu sefer azıcık açılmış yalnız. Evet. Aynı yere indik gibi sanki. Süper. Buradan aşağı inmek istemiyorsak ne olacak? Diyelim ki. İnsan azıcık oyuncuya bir seçenek sunun ya. Ha, kapı, anahtar, kilit. Kurtuluş. Arka kapının anahtarını bulduk lan. O zaman buraya inmemize gerek yok. Zaten inemiyoruz. Merdiveni çalmışlar. Harika ya, o zaman direkt kurtuluyoruz. Hiç o kadar kolay olacağını sanmıyorum ama kesin var ya bir pislik çıkacak ya. Aa! Aa! Oo, o ne lan? Herif geçti oğlum. Oğlum herif...
Kafayı eğme yok mu? Arka kapı bu taraf değil, diğer taraf değil mi? Adam şuraya saklanmış olabilir mi? Burada mısın lan? Değil. İğrenç iğrenç sesler geliyor. Ben bakmadan devam ediyorum hacı. Hiç yukarı yukarı çıkmam ben. Söyleyeyim. Arka kapının anahtarını aldık ya. Yeter. Yani daha fazlasını zorlamanın bir anlamı yok. Şurada bir geçit mi var lan? Işık geliyor. Devam et. Temiz. Temiz. Aa ne ya? <laughs> Ya salak salak şeyler yapmayın lan. Manken nereden düştü? Azıcık mantık ya. Çıkıyor. Fuck this shit. I'm out of here. Çıkıyor muyuz acaba? Hayatta çıkamayız ya. Ben sana diyeyim. Anahtarı kullanacağız tabii. Parmağı kullansak olur mu? O. Sadece bir anahtar. İttireyim mi bir de? Güldü lan birisi.
Welcome to the family, son.
Aha. Evet, misafirperver bir aileymiş kendileri. Baker ailesi. Aileye hoş geldin evlat dedi. Ve böyle de sonlandı.
Still.
Bir sahne daha var. Ha, en baştaki sahne. Ya saplayacaksın diyorum sana hala bu salaklığınla beraber. Zorlamaya devam. He, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
We gotta get the hell out of here.
Arkadan ses duymuştuk. Bir şey geldi abi. O ne lan? O ne oğlum? O ne? Bu trailer'daki kızı galiba. Oh. Tam yerinde bozulmuş yalnız. Yani zombiye benziyordu diye düşünmek istiyorum. Hani Resident Evil ya, bir zombi olmalı, olmalı ya oyun içerisinde. Yoksa direkt P T'nin konseptini alıp yapmışlar gibi duruyor. Evet, oyun ocağın sonunda çıkış yapacak arkadaşlar. yüz seksen T L gibi bayağı yüksek bir fiyatı var Steam'de. Ee, konsollarda da benzer bir fiyat olacaktır. Biraz daha fazla olabilir. iki yüz yirmiye, hatta kutulu sürümlerde daha fazlasına kadar yolu var diye düşünüyorum. Bad ending, ending mi? Aa, kötü son. Birden fazla sona sahip demek ki. Ben kötü sonu tutturdum tabii. Aceleci tavrımla beraber muhtemelen. Ya da etraf iyi araştırmamış da olabiliriz. Evet. Resident Evil yedi Biohazard demosu bu şekildeydi. Sizler de eğer merak ettiyseniz indirip en azından başka sonuna ulaşmak için deneyebilirsiniz şeyiniz, şansınızı. Ama hani çok korkulu mu? Hani çok fazla değil. Daha doğrusu P T kadar olmasa da yine oldukça iyi bir, güzel bir korku dolu atmosfer oluşturulmuş. Evet, benden bu kadar diyorum arkadaşlar. Bir başka video ile karşınızda olacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.